İşte çok seviyorum çünkü.
Yedi baş üzerinde ne var?
He. Şimşek ve tarşı.
Ee?
Şimşek ve tarşı olan var ya hani.
O, o kaç üzeri?
Yedi baş üşeri.
Yedi baş üzeriymiş.
Yedi baş üzeri. Yani yedi yaş ve üzeri.
Evet.
Lan ha hayır. Yedi baş üşeri.
He.
Yedi baş üşeri.
Üşeri duymuyor musun atası ya?
Tamam.
Tekrarlıyor sürekli.
Peki e,
Ne o programın ismi ne? Yedi yaş üzeri ismi?
üç beş yaş üzerini seyredemiyor, seyrediyor mu?
Aha.
sıfır altı yaş mıydı o?
Yedi baş üşeri.
Ne, onu anlat bana, ne oluyor orada?
Ne?
O programlar nasıl?
Onda ne oluyor?
Hangi programlar var onda? Yedi yaş üzerinde hangi programlar var?
Hmm. Bu arada
He.
Başka?
Hmm. Hmm.
Kim o adam? O adam kim?
Kim adam?
Yedi baş üzeri kim?
O, orada adam çıkmıyor ki.
Ne çıkıyor?
Şaşkı var. He, he. Otobotlar. Çok büyük robot var ya büyük hani dövüşmeye hazır diyen.
He. Evet.
Hmm.
İşte o.
Ama onları sen seyretmemen lazım abi. Senin yaşın kaç? Sen kaç?
Dört.
E yedi yaş üzeri diyor.
O zaman ben de bu arada seyrettim. Onu çok seviyorum da.
O kaç? O kaç üzeri?
Ee, bir üzeri.
Nasıl bir üzeri?
Bir, birden dörde kadar.
Adiye sen niye bu dondurmanı aldırdın? <laughs> Ataya çok pahalı bu dondurma.
Ama ama ne öyle, öyle söylemiş. O, o bu arada bir yaşı.
Fatma abla.
Bir yaşı öyle dedi.
Hı?
Çünkü öyle diyor.
Ha?
Al sana çok aldım.
La la.
Ee, adiyata bakarsak başka dondurma, o bir poşeti içinde bir sürü küçük küçük dondurmalar var ya.
Hangi?
Onlardan alıyordum bu neredeyse. Dedim anne ondan istemedi dedim. Anne bundan istedi dedim.
Bu kendine yemek için ister.
Ama bu çok pahalı.
Olsun. Bir pahalı.
Adiyat seviyor musun sen dondurma oğlum?
Evet seviyorum.
Neli bu? Neli? Neli? Söyle neli?
Fatma abla, <clears throat> ben bunu evini görmeye gidecektim.
Neli bu?
Hmm.
Alayım ya, rahat rahat ye.
Hmm. Çiğ atalım. Bir de beyaz.
Şimdi öyle adiyatın
Neyli?
Bir de fil.
Bir dakika.
kasası var ya, o kasa.
Çiğ atalım var ya bu.
Bundan altı tane varmış.
İşte.
Çikolata mı?
Şöyle büyük bir tanesi varmış.
Evet. Bir de bir de
Oğlum sana çikolata demesini kim öğretti?
Öyle alsak olur mu?
Olur.
işte ben annem biliyorum. Bir de beyaz.
İyi değil mi?
Kendim biliyorum.
Bir de fıstıklı fıstıklı.
Ama çok güzel çikolata diyor. Bak söylesin.
Çikolata mı diyor? Söylesin.
Ha, söyle oğlum.
Çiğ atalım.
<laughs>
Çok güzel söylüyor hakikaten.
Lan sen.
Ay onu internet koymayan tamam mı? O, o kıyafetler. <laughs>